Dede bilsin çocuğun. Ondan sonra bakın burası için de çok önemli. Çocuğunu camiye götürmeden önce bir gün önce cami cemaatine diyorsun ki arkadaşlar bak yarın benim çocuğu getireceğim. Ona göre ha, haberiniz olsun. Cebiniz boş gelmeyin. Çocuk camiye geldi mi? Namazı bir kıldı cemaatle. Allah Allah. Al oğlum birinden çikolata, birinden şeker, birinden 5 lira, birinden 10 lira. Çocuk bir baktı camiye gidince abi zengin oluyor bu çocuk. Ha bu sohbette de böyle. Kardeşim buradaki çocukların kafasını bir okşa ya. Bir şeker hediye et, bir çikolata hediye et. Yok benim ver 3 lira 5 lira buraya gelen çocuklara. Çocuklar burayı sevdiği gibi buradakileri de severse Allah'ın izniyle buradan ayrılır mı o çocuk? Abi ne zaman gitsek cebimiz doluyor diyecek. Camiler de böyle. Çocuğunu camiye götüreceğin zaman tanıdığın 3-5 cami cemaati kimse, abiler bakın yarın çocuğu getireceğim ona göre ha çikolatalar mikolatalar cebinizde gelin. Ya fakir hepsi, ver kardeşim hepsine 5'er lira 5'er liraları benim çocuğa verin. Çocuk geldiğinde o paraları camide alırsa ne olur bu çocuk? Camiyi sever, camideki amcaları sever. Sohbeti sever, sohbetteki amcaları da sever. Hem burayı hem buradakileri sevmesi lazım çocuğun. O yüzden bu büyük bir dayanışma yani. Buraya bak ne güzel elhamdülillah ya, çocuklara bak maşallah. Büyüklerden çok çocuk var. Ne olur her birine ikişer üçer lira ver. Allah'ın izniyle onlara burayı sevdirirsen bu senin sadakayı cariyen ha. Senin bir şekerinle burayı seven çocuk ömrü boyunca burada yapar ibadet, hepsi sana yazılır. O yüzden akıllı olalım. Buraya çoluk çocuk geldi mi mutlaka ya illa bir şey vermeyeceksen bile. Git yanına ya bir başını okşa. Ay maşallah ya ismin ne senin? Bir sevdir kendini. Çocuk geldiği zaman burada ya burada beni seviyorlar. Benimle ilgileniyorlar. Burası güzel bir yer. Cami güzel bir yer. Bilsin çocuk, anlasın çocuk. O yüzden çocuğunu cemaate camiye götürdün. Hemen cemaatle hemen hazırlıyorsun işi. Hediyeler geldi. Sen de çocuğuna 27 tane veriyorsun. Camiye gelirken veya camiden çıktın giderken çocuğun seveceği işler yapıyorsun. Oğlum hadi hadi gel gidelim bir markete camiden sonra. Bak 2 tane parça ha, fazla almak yok. Namaza geldik camiye. Veya işte ne bileyim erken çıkarsın. <coughs> Yani tabii çalışan kardeşler ancak pazar günü olur. Dedeler özellikle torunlarına yapabilir yani değil mi? Evde oturuyorsun camiye gidiyor. Al torununu ya. Bir yarım saat önce al parka götür biraz oynasın sonra namazını kılsın gel. Ya da namazını kıl sonra parka götür.
Veya işte ne bileyim sonra götür bir dondurma al. Sonra götür markete. Sonra sohbetten çıktı çocuğun. Oğlum bugün sohbete gel. Helal sana be, hadi gel gel bir. Bendensin bugün. Hediyeler, ödüller, mükafatlar sevdirir. Çünkü Efendimiz ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Tehadev tehabbu. Hediye verin, hediyeleşin ki birbirinizi sevesiniz. İnsan hediye vereni sever ya. Var mı bana hediye veren adamı sevmem diyen? Nereden verdin lan bunu? Demeyiz yani. Herkes hediye ve Allah razı olsun abi ya eziliriz. Değil mi? Hediye vereni severiz. Çocuk da böyle kendisine vereni sever. Allah Celle Celaluhu bizleri bu hususta da muvaffak eylesin.